Bir de fasıklara selam vermek. Fasıklara. Nedir fasık? Haram işleyen ama haram açıkça haram işleyenler. Eğer bir insan günah açıkça işlemiyorsa ona fasık denemiyor. Kişi açıkça haram işliyor, açıkça. Mesela faizi açık, hiç korkup çekinmeden açık alıp veriyor faizi. Bu yaptığı belli. Namazı açık kılmıyor, belli. Kumar oynuyor, içki içiyor. Hanımlar da açık saçık geziyor. Açıkça. Bu da açık günah. Bir fasık günah işlerken ona selam vermekten mekruh oluyor. Fasıka günah işlerken ama. Diğer zaman verilebiliyor. Verilebiliyor. Mesela oturmuş alkol alıyor. Ona zaman selam verilmez muhtemelen. Oturmuş tavla kumar oynuyor. Ona selam vermesi de mekruh oluyor böylece. Yani bir fasık günah işlerken mesela camiye giriyoruz. Caminin oturmuşlar, kahvede bir oturmuşlar. Ezan okunmuş. Cemaat namaz kılında oturuyorlar. Camiye girmemişler. Ona selam verilmez. Çünkü ona camiye girmediğine göre bunlar anda fasık hükmüne giriyor muhtemelen.